Bir gün bir adamın parmağı cam ile kesilir. Hemen telaşla civarda yeni açılmış hastaneye gider. İçeri girince karşısına iki kapı çıkar. Birinde hastalıklar, diğerinde yaralanmalar yazmaktadır. Hemen yaralanmalar yazan kapıdan girer. İlerlerken karşısına iki kapı daha çıkar. Birinde kanamalı, diğerinde kanamasız yazmaktadır. Adam hemen kanamalı kapısından girer, biraz daha ilerler ve önüne yine iki kapı çıkar. Birinde hayati önemde olan, diğerinde hayati önemde olmayan yazmaktadır. Adam düşünmeden hayati önemde olmayan yazılı kapıdan girer ve bir anda kendini sokakta bulur. Eve döndüğünde eşi sorar, "Nasıl, iyi baktılar mı sana?" Adam derin bir nefes alır ve cevap verir, "Hiç bakmadılar ama organizasyon mükemmel." Bir gün ihtiyar bir adam sperm testi yaptırmak için doktora gider. Doktor adama bir kavanoz verip şöyle der. "Buna numune için sperm koyun, yarın bana getirin." Ertesi gün ihtiyar adam kavanozu getirip doktora verir. Doktor kavanoza bakar ve boş olduğunu görünce sebebini sorar. İhtiyar anlatmaya başlar. "Doktor bey, dün gece sağ elimle denedim, olmadı. Sol elimle denedim, olmadı. İki elimle denedim, yine olmadı. Karımı çağırdım, o da sağ eliyle denedi, olmadı. Sol eliyle denedi, olmadı. İki eliyle denedi, olmadı. Ağzıyla denedi, yine olmadı. Baktık olacak gibi değil, komşunun karısını çağırdık." Doktor kendini tutamamış ve hiddetlenerek, "Ne yaptınız? Komşunun karısını mı çağırdınız?" diye sorunca ihtiyar adam cevap verir. "Ne yapalım yahu? Bir türlü açamadık şu lanet kavanozun kapağını." Profesör ve stajyer doktor doğumhaneden çıkarken konuşuyorlarmış. Stajyer doktor, "Hocam nasıl buldunuz? Başarılı sayılır mıyım?" diye sorunca profesör, "İyi, iyi. Yalnız unutma, doğumdan sonra annenin değil, bebeğin poposuna şaplak atacaksın" diye yanıtlamış. Yaşlı bir kadın muayene olmak için doktora gider. Doktor kendisinden şikayetini anlatmasını ister. Yaşlı kadın anlatmaya başlar. "Doktor bey, gaz sorunum var. Karnımda hafif ağrı yapıyor fakat çok fazla şikayetçi değilim. Çünkü gaz çıkardığımda ses ya da kötü bir koku olmuyor. Örneğin yanınıza geldiğimden beri dört kez gaz çıkardım ama ses ya da kötü bir koku olmadığından siz fark etmediniz bile." Yaşlı kadını dinleyen doktor ona yazdığı reçeteyi uzatarak şöyle der. "Bu hapları bir hafta kullanın. Önümüzdeki hafta tekrar yanıma gelin." Aradan bir hafta geçince yaşlı kadın tekrar aynı doktora gider. Tekrar anlatmaya başlar. "Doktor bey, bana nasıl bir hap verdiğinizi bilmiyorum. Gaz çıkardığımda hala ses çıkmıyor ama artık çok kötü bir koku ortaya çıkıyor." Bunun üzerine doktor yaşlı kadına şöyle der. "Çok iyi, burnunuz düzelmiş. Şimdi sırada kulaklarınız var. Onları da düzeltirsek bu iş tamamdır."
Adamın biri karısının test sonuçlarını almak üzere doktora gitmiş. Resepsiyondaki hemşire: "Kusura bakmayın beyefendi ama ufak bir problemimiz var. Karınızın testlerini laboratuvara gönderdiğimizde aynı isimli başka bir bayanın da teste girdiğini fark ettik. Bu yüzden hangisi karınıza, hangisi diğer bayana ait emin olamıyoruz maalesef" demiş. "Açık olmak gerekirse sonuçlardan biri kötü, diğeri ise daha da kötü." Adam: "Ne demek istiyorsunuz yani?" Hemşire: "Testlerden biri AIDS, diğeri de ise Alzheimer çıktı ve hangisi karınıza ait bir şey söyleyemiyoruz." Adam: "Korkunç bir şey. Peki şimdi ne yapmalıyım?" Hemşire: "Bence karınızı şehrin göbeğinde en kalabalık noktaya bırakın. Eğer evin yolunu bulabilirse bir daha da onunla yatmayın."